Mavi yumurtlayı bu, mavi yumurta. İbilerle uğraşıyoruz işte böyle. Küçük çıkardık. İlkin pazar civciv yemi verdik. Sonra kepek, buğday, arpa ne varsa mısır onlarla böyle serbest ortamda bakıyoruz, büyütüyoruz. Doğal, doğal ortamda. Böyle hep çimende. Bahçemizin içinde hiçbir yere çıkarmadık yani doğal. Serbest, özgür gezen hindiler. Tavuklarımız da öyle var, onlar da geziyor. Eti de lezzetli, yumurtadan çıkarıyoruz bunu. Tabii kendimizin annesi, babası kendimizin hindilerin. altı yedi yüze düşünüyoruz. Erkekler biraz yedi sekiz kilo geliyor bir tanesi. dört kilo dişiler geliyor. Ee, yağ oranı, lezzeti, kendi hiçbir şey, katkı bir şey yok. Şimdi doğal, büyüdükten sonra hep kendi yemimiz, kepeğimiz, mısırımız, her şeyimiz kendimizin yani.
Eflani hindisi etinin kalitesi ve lezzetiyle haklı bir üne sahip olmuştur. Özellikle kış aylarında ilçemizin vazgeçilmez yemeğidir. Aralık ayıyla Nisan ayları arasında kış boyunca tüketilir. Ama sadece ilçemizde tüketilmez. İlçe dışından çok sayıda alıcımız vardır. Son zamanlarda internet yoluyla da pazarlaması gerçekleşmektedir. Eflani hindisi Nisan ayında yumurtadan çıkar. Köylerimizdeki çiftçilerimiz tarafından tamamen doğal ortamda açıkta yaz boyunca beslenir. Aralık ayında da özel kafeslere alınmak suretiyle yine ilçemizde doğal yollarla elde edilen yemlerle özel besiye tabi tutulur, yağlandırılır. Yeşil otlardan ari bir şekilde beslendiği için ve doğal yemlerle beslendiği için gerçekten haklı olarak lezzetiyle ünlenmiş ve ön plana çıkmıştır.
Hindi her ne kadar yılbaşı yemeği olarak düşünülse görülse de ilçemizde kış boyu tüketilir ve tek başına da tüketilmez. Aynı zamanda yanında Eflani hindi bandırması olarak ünlenen ve belediyemiz adına coğrafi işaret tescili olan bandırma ile birlikte tüketilir. Bandırmada hindinin eti ve suyundan elde edilen, suyu ve yağından elde edilen bir karışımın içine ekmeklerin bandırılması suretiyle yapılan özel bir yemektir. Hakikaten e, lezzetiyle artık ilçemizin sınırlarını çoktan aşmıştır. E, kış gelince insanlar e, Eflani hindisini ve bandırmasını düşünmeye başlar. E, ilçe dışından çok sayıda müşterimiz gelmektedir. Hatta ilçemizde üretilen hindiler artık e, gelen talepleri karşılayamaz durumdadır. E, bu sene hindilerin piyasasının işte tane başı altı yüz lirayla bin iki yüz lira olacağı öngörülmektedir. E, şimdiden e, çiftçilerimize ürünlerinin hayırlı, bereketli olmasını diliyoruz. Üretimin artmasını, daha fazla e, insanların taleplerine cevap verilecek hale gelmesi en büyük arzumuzdur.
Şimdi Kandıra hindisi görüldüğü gibi elimdeki şu anda on üç on dört kilo geliyor. sekiz kilo, sekiz kilodan başlıyor erkek hindi. on iki on üç kiloya kadar çıkıyor. Dişiler de altı sekiz kilo arası geliyorlar. Ya genelde bunları arpa mısırla besliyoruz. Ya doğal suni yemden uzak duruyoruz. Doğal lezzet, le-, zaten bu yüzden lezzetli Kandıra hindisi. Doğal ortamda yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani yumurtadan çıktıktan bugüne kadar hemen hemen dışarılarda bakmaya özen gösteriyoruz. Ya şimdi ortalama dişi hindiler altı yüz, altı yüz ile yedi yüz arası. Erkek hindiler de sekiz yüz ile bin iki yüz arası, kilosuna göre değişiyor.
Peki talep var mı şu an?
Talep, e, beklentiden üst, yüksek bir talep var bu yıl yine tekrar. Talep çok ama hindi üretimi az olduğu için yani, e, yetişmiyor gibi bir şey hindi şu anda. Şu anda yarısı bitti hindilerimizin. Kesip temizleyip de veriyoruz isteyenlere. İsteyenlere canlı olarak. Ya bu yakın illere, Kandıra ilçemize, e, İzmit, İstanbul, Ankara, İzmir buralara kargolayıp da göndermeye çalışıyoruz. Babaannemin tecrübeleriyle bu hindiye bakıyoruz. Yaklaşık babaannem seksen beş yaşında, yirmi yaşından beri bu işi yapıyor. Bundan sonra da inşallah ben yapacağım. Babaannemden Allah razı olsun. Onun tecrübeleriyle devam edeceğiz inşallah.